Biliyor musunuz, bazen en derin, en bilge insanlar toplumun en çok görmezden geldiği, hatta hor gördüğü kişiler arasından çıkar. İşte bugün tam da böyle birinin, sessizliğinin arkasında devasa bir güç saklayan Abdurrahman'ın hikayesine dalacağız.
Ve hikayemizin tam kalbinde her şeyi özetleyen o çarpıcı söz var. Bazen Allah dostları insanların en uzak durduğu kimselerdir. Bu cümle tüm anlatacağımız boyunca aklımızın bir köşesinde dursun. Çünkü bize görünüşün ne kadar yanıltıcı olabileceğini, asıl hazinenin nerede saklandığını sürekli hatırlatacak.
Peki, o zaman başlayalım. İlk durağımız sessiz dışlanmış. Gelin önce Abdurrahman kimmiş, nasıl bir dünyada yaşıyormuş, ona bir yakından bakalım.
Peki kim bu Abdurrahman? Şöyle bir gözümüzde canlandıralım. 50'li yaşlarında bir adam düşünün, saçlarına aklar düşmüş, tam 45 yıldır ne duyabiliyor ne de tek bir kelime konuşabiliyor. Yapayalnız, kendi halinde, dindar bir hayat sürüyor. Bütün dünyası, bütün yoldaşları, bir koyunu ve üç tavuğu. Köydeki diğer insanlar içinse o tek bir kelimeyle özetleniyor, deli. Günleri sessiz dualarla, o bir avuç hayvanıyla kurduğu o inanılmaz derin bağ ile geçerken, köy halkının acımasız önyargıları onu tamamen çemberin dışına itmiş durumda.
Aslında aynı köyün içinde iki apayrı evren var diyebiliriz. Bir tarafta Abdurrahman'ın o tek odalı, kerpiçten yapılmış kulübesi. Burası tevazunun, sessizliğin adeta kalesi. Diğer tarafta ise köyün ağası, zengin mi zengin Rüstem Ağa'nın o devasa taş duvarlı konağı. Şatafatın, gürültünün ve en önemlisi kibrin simgesi. İşte bütün hikaye bu iki dünyanın, bu iki zıtlığın çarpışmasından doğacak.
Peki ama Abdurrahman neden böyleydi? Hayatı gerçekten de trajedilerle yoğrulmuş. Düşünün, daha 5 yaşında küçücük bir çocukken çıkan bir yangın hem ailesini hem de sesini ondan alıp götürmüş. Sonrasında ona bakan iyi kalpli Zeynep teyze de o 12 yaşındayken vefat edince dünyada yapayalnız kalmış. İşte bugün karşımızdaki adam teselliyi yalnızca inancında bulan, kimsenin anlamadığı, anlama zahmetine girmediği o yalnız adam.
İşte şimdi hikayenin fitilini ateşleyen o ana geliyoruz. İkinci bölümümüz, Kibir Ziyafeti.
Rüstem Ağa yeni doğan torununun şerefine öyle büyük bir ziyafet veriyor ki bütün köyü davet ediyor. Ama durun. Bütün köy gerken küçük ama çok önemli bir istisna var. Tabii ki Abdurrahman çağrılmıyor. Bu bilinçli dışlama onun toplumdaki yerini, daha doğrusu yersizliğini, ne kadar istenmediğini acı bir şekilde yüzüne çarpıyor.
Ziyafetin en coşkulu anında Rüstem Ağa ayağa kalkıyor ve kibrini adeta herkesin yüzüne haykırıyor. Ben köyün en zengin adamıyım. Benim paramla, benim gücümle hepiniz buradasınız. Çekinmeden yiyin, için. Bu sözler, yani o güç gösterisi, o gurur resmen havada donup kalıyor.
Ziyafet bitti, herkes evine dağıldı. Etrafa yayılan o yemek kokularına dayanamayan Abdurrahman usulca konağa yaklaşıyor. Belki bir parça ekmek, bir lokma et bulurum umuduyla çöplerin kenarından birkaç artığı toplamaya çalışırken Kahya'nın oğlu İbrahim onu görüyor ve sadece görmekle kalmıyor, hakaretler savurup onu itiyor. O zar zor topladığı birkaç lokmada toprağa saçılıyor. Bu an, Abdurrahman'ın yaşadığı çaresizliğin ve uğradığı zulmün ne kadar derin olduğunu gösteren küçücük ama çok acı bir tablo gibi.
Ve şimdi hikayede tansiyonun iyice yükseldiği, işlerin sarpa sardığı o karanlık bölüme geliyoruz. Bir yalanla zincirlenmek.
İnanılır gibi değil ama tam da o gece ziyafetten kalan ve belli ki tam söndürülmemiş közler bir felakete yol açıyor. Rüstem Ağa'nın ahırı alev alıyor ve içindeki bütün hayvanlarla birlikte yanıp kül oluyor. Bakın, burası çok önemli. Altını çizerek söylüyorum. Bu tamamen bir kaza. Peki bu kaza nasıl oldu da korkunç bir iftiraya dönüştü? Çok basit. Kahya'nın oğlu İbrahim ortaya çıkıp ben Abdurrahman'ı bahçede gördüm dedi. Malı yanan öfkeli Rüstem Ağa için bu kadarı yetti de arttı bile. Kanıt mı? Gerek yok. Soruşturma mı? Lüzum yok. Ön yargı ve öfke birleşince intikam için yangını Abdurrahman çıkardı hükmü anında verildi ve o an Abdurrahman suçlu ilan edildi.
Sonrası mı? Sonrası daha da acımasız. Abdurrahman'ı o küçücük kulübesinden sürükleyerek çıkarıyorlar ve bütün köyün gözü önünde konağın avlusundaki o ulu çınar ağacına zincirliyorlar. Düşünün, kendini savunmak için tek bir kelime bile edemiyor, edecek sesi yok. O an sadece kalbinden sessizce Allah'tan sabır diliyor.
Ve işte geldik hikayenin dönüm noktasına. Her şeyin tepetaklak olacağı o an. Dördüncü bölüm, bir mucize gerçeği ortaya çıkarıyor. Abdurrahman'ın asıl kimliğinin ilahi bir dokunuşla gözler önüne serileceği o anlara.
İlk mucizevi işaret küçük bir kuşla geliyor. Köyün çocukları bir kekliği yaralıyor ve kuş tam da zincirlenmiş Abdurrahman'ın ayaklarının dibine düşüyor. Abdurrahman eğilip kuşu nazikçe avuçlarına alıyor, sessiz bir dua mırıldanıyor ve olan oluyor. Kuş canlanıyor, iyileşiyor ve onu yaralayan çocukların hayret dolu bakışları arasında pır diye uçup gidiyor. İşte bu olay oradakilerin zihnine ilk şüphe tohumunu ekiyor. Bu adam kim?
Ama asıl büyük olay zincirlenişinin 3. gününde yaşanıyor. Rüstem Ağa'nın o uğruna ziyafetler verdiği daha 15 günlük torunu beşikten düşüyor ve bir anda nefesi kesiliyor. Konakta bir anda çığlıklar, bir panik, tam bir çaresizlik havası hakim oluyor.
Ve tam o kaosun ortasında inanılmaz bir şey oluyor. Abdurrahman'ı ağaca bağlayan o ağır zincirler kendiliğinden çözülüyor. Abdurrahman bebeğin yanına koşuyor ve kalbinden geçen dua her şeyi anlatıyor. Ya Rabbi, bu bebeğe nefes ver, bu aileye merhamet et. Bir an durup düşünelim. Kendisine bu zulmü reva gören aile için merhamet diliyor. İşte bu inanılmaz bir an.
Ve duası kabul oluyor. Beşikten cılız bir öksürük sesi geliyor. Sonra bir nefes ve ardından bir ağlama sesi. Hayat o küçücük bedene geri dönüyor. Bu artık kimsenin inkar edemeyeceği, herkesin gözü önünde gerçekleşen ikinci büyük mucizeydi.
Bebekleri kurtulunca aile şaşkınlık ve korkuyla dönüp ağaca bakıyor ve mucizenin son kanıtını görüyorlar. O ağır demir zincir, kimse dokunmadığı halde bir kilit gibi açılmış yerde duruyor. Artık şüpheye yer yoktu. Olan bitenin ilahi bir müdahale olduğu apaçık ortadaydı.
Peki bu yaşananlardan sonra ne oldu? Gelin son bölümde bu mucizenin sonuçlarına ve hepimiz için taşıdığı o büyük tevazu dersine bakalım.
Rüstem Ağa'daki değişim tek kelimeyle sarsıcı. O kibirli, o gururlu, o acımasız adam gitmiş, yerine başı öne eğik, tövbekar, yalvaran bir adam gelmiş. Herkesin içinde Abdurrahman'ın ayaklarına kapanıp af dilerken, o taştan sandığı kibri tuzla buz olmuştu.
Peki ya Abdurrahman? O ne yaptı dersiniz? Tek bir kelime etmeden sadece yüzündeki o nazik ve affedici bakışla cevap verdi. Sanki bu dünyadaki görevi o an bitmiş gibiydi. Sessizce arkasını döndü, kulübesine yürüdü ve o günden sonra onu köyde gören olmadı. Ama artık köylülerin zihnindeki Abdurrahman sonsuza dek değişmişti.
Peki, bu inanılmaz hikayeden biz ne almalıyız? Birincisi, gerçek değerin kıyafette, parada ya da konuşmada değil, tam şurada, kalpte olduğunu. İkincisi, haksızlık karşısında gösterilen sabrın aslında en büyük güç olduğunu. Üçüncüsü, kibrin gözleri nasıl kör ettiğini, alçak gönüllülüğünse gerçeğin kapılarını nasıl araladığını ve son olarak belki de en önemlisi, affetmenin ne kadar yüce bir erdem olduğunu.
Ve gelin bu anlatıyı hepimizin kendine sorması gereken bir soruyla bitirelim. Bugünün dünyasında bu kadar etiketle, bu kadar ön yargıyla dolu bu hayatta bir insanın dış görünüşünün, statüsünün, bize sunulan o ambalajın ötesine geçip onun özünü, içindeki o gerçek cevheri görmeyi nasıl başarabiliriz? İşte Abdurrahman'ın hikayesi belki de bize asıl bu soruyu miras bırakıyor.